Atayım ben. Aga <laughs> Kustum görünce İbrahim videonu görüyor mu? Aga komik olduğunu söyle. best mu? İbrahim <laughs> <laughs> bir cici oluşuna moralim yerine geliyor ya Geç falan diyor Ben de dedim ki şey Eee işte ne demiştim yani bir şey demedim yani küfür falan etmedim sonra götü kalkmıştı orospu bir çocuğu göz kemer onun da anasını amına koyayım ben peki Ercan konuştunuz mu? hayır ne konuşayım küsün ha olay çıktı ya olay olsa hepsini tek tek sikerim ben yani, göz kemer kimmiş amına korumanın yani şu an sıkıntı da sen bir şey olsa yani şu an hepsini amana korumayanız yani ben, ben de düşünüyorum ya şu an hiçbir şekilde hiçbir nedis atmadım ama orada sinirlendim. Sinirlen. bak kendime hakim oldum yoksa hepsinin anasını mı hiç sikerdim orada <laughs> <bir> o zaman <laughs> ne kadar da gg bir tip kanka bunlar kim ya Ça çağla tt'ye kanka öyle çok var benim ya yani kızlar var baya baya yarışıyorlar bir saat benim bir şey? karımı karı ile ilan, ilan, ilan etmiş <laughs> <Ya, gülüyor> bak azra tt'ye de yaz şiş ya Abi en az bir 50 kişi benim profil resmimi kılacak ne kadar işsizler Sana bir şey söyleyeyim bunlar hepsi 7 yaşında çok kezban büyük ihtimalle Aynen bence de bu Azra baya kezban Cık, Harbiden ya Şey diyor Ender'i bırakamazsınız Ender benim Kanka profil resmindeki yorumlara baksana bak Kafalarına bile beni koymuş ne kadar işsizliktir bu ya Yukarıda da Kur'an okuyorlar leş gibi ama Aga Ahmet'in tip baya komik aga ya kanka. Niye yapayım sence ki? Ya, uyuz aldım adam. Nerede bir Kur'an okuyorlar var ya sanki destan söylüyorlar böyle. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Süs de insan ağlıyor ya onun açık geçsene değil mi? Ya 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 Benim de babam getirmiş Kur'an'ı al oku diyor ama. Ender. Hı? Benim de babam getirmiş Kur'an'ı al oku diyor ama. Getirmiş, al, oku diyor ama. <laughs> Güldüm içimde böyle bir tebessüm ettim onu. Siktir git haçta seyir edin. Kran... Kur'an veriyor <laughs> mu abi? Hayır. Bersen ne yaparsın babana? Okumam yani sikimde Kur'an ama. Bence onlar fake abone kıyım. Değil mi Kur'an? Harbiden de yani nereden belli amınakoyim onlar için şey yazmış. Kim yazmış ya onları? Şey yazmıştı peygamberler büyük ihtimalle ben bilmem. Reizen nereden bilen yalancı değil? botun ağzını açtığın anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim ben ya. Bidişselleri bu kadar mı leş olur aga ya? Sevgisi bile ona nasıl bakıyorsa onu da anlamıyorum. Aga. O nasıl bir leş yani? Burak'a sevmiyorum. Şey